Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir kanal tanıtacağım. Bu kanalda gençler benim kadar da olmasa iyi bir kanal. Gençler artık video atmaya da devam edecek gençler. Gördüğünüz gibi beş videosu falan var, daha sadece altı. Bakalım, evet altı. Gençler kanala abone olabilirsiniz. Bu kısa, bu kısa bir video olacak gençler. Bakalım, mega kutu açtım.
Merhaba. Gelmiş. Evet, arkadaşlar geçenki videomda benim kutudan Jack'i çıkarmıştık. Ee, hemen de
Evet, saklambaç video.
Arkadaşlar bugün sizlerle e, çocukların oynadığı saklambaç oyunu ile ilgili kısa bir saklambaç oyunu çekeceğiz ve videomuz şimdi başlıyor. Bir oldu.
Tamam, fena değil, güzel. Normal güzel video. Normal demeyek, biraz güzel. Ama gençler abartılacak bir kanal değil şimdi.
Ama başka aynı yerde saklamak yok. Başlıyorum.
altmışa kadar.
Gençler bunun Clash Royale hesabı da güzel. Ay biraz Stars'a girdim.
Bir kutu açacağım. Dükkan
Kanalın adını söylemiyordum. Batu Oyun T V gençler. Güzel. Mega kutu açılmayı... Lan ben niye ikidir aynı yere basıyorum?
bir kutu açacağım. Dükkanda
Görüntülemesi falan hiç kötü değil bu arada.
e, şurada da var, burada var, burada var, burada var, burada var.
Bakın destansı, Esus'u falan da var.
Yani böyle bu oyunu oynamanız için tavsiye ederim, yani güzel bir oyun. Böyle şurada
Bayağı gelişmiş gençler.
bir efsanevim var.
Ben o kadar değilim ama ben de oyunda iyiyim gençler.
Daha bir tane efsanevim yok arkadaşlar.
Kendi destemi de göstereceğim size.
Ee, şurada da var, burada var.
Hemen. Arkadaşlar benimki böyle. Ha, ama demektir ki gençler bu benim iyi olmadı, ay, o kadromun iyi olmadığı anlamına gelmez. Onun kadar çok falan karakterim yok. Şöyle gençler. Dört tane falan şunlardan şöyle az bir karakterim var. Ama kötüyüm denmez. Hı. Kart isteyeyim hemen. Ne isteyeyim? İnşallah. Madem bir maçta yapak gençler değil mi? Video iki dakikada olmaz. En azından bir üç dört dakika olsun da. Ben çünkü şöyle iki dakika falan çekmeyi sevmem yani. Mantıksız. Öyle yapınca kanalla ilgilenmiyormuşum gibi geliyor. Zaten her gün video atmıyorum ya. <clears throat> Haftada bir falan oluyor ara sıra. Ne her günü.
Hemen şöyle dikeyim şunu. Tamam. <clears throat> Şu efsanevi gençler bayağı iyi iş yapıyor. Lan bir tane çıktı ya. İkincisi nerede bunun? Bak vuracak şimdi. Ben gençler bu buna saldırır diye düşündüm de. Alana etkisiz kaldı. Yani gençler biraz arkada kaldı. Hı. Lan önüne gelen benim karaktere niye saldırıyor? Ah be, atmasaydım keşke. Mantıksız oldu. Şöyle hemen koyayım. Yine mantıksız hareket yaptım ama. Bu sefer çok abartı değildi şu mantıksızlık seviyesi. Lan bir de bunu... Ben ne dediğimi bilmiyorum gençler. Lan mantıklı seviye. Bir şey yok. Of ya. Yine öleceğim. Yani gençler yenileceğim anlamında. Abi. İyiyim be. Bir maç daha yaparız değil mi? Kaç dakika oldu ki? dört dakikada neyi var ya? Bir daha yaparız. Kaç kupa düştü? Bakayım. Tamam, çok düşmemiş. Hadi bir tane de maç gençler şundan yapalım. Evet de bir zamandan sonra üç kat olmaz mı o? Ya da dört olabilir. Şöyle. Önden de şunlar gitsin. Bu gençler benim bildiğim güzel bir taktiğim. Bence mantıklı. Bir kez vursun o. Tamam. Aha. Bir tane de yukarıdan karakter yollayayım. Arada onlar kaynar. Hemen. Hemen. Bunu da kazanamayacağım bence. Kaybettik, kaybettik. Kaybettim ya. Onu da alamayacağım değil mi?
Bu arada gençler, şuradaki efektleri gençler ben savaşmayacağım. Normal savaş yapacağım son kez. Gençler on dakika yapacağız şaka maka. Ama ben gençler öyle on dakikaya uğraşan kişi falan değilim. İnşallah abonem artınca öyle de şımarmam. Para kazanayım yeter falan diyen bir sürü insan var ya. Ben öyle olmak istemiyorum da ara sıra oluyor ya. İstemesem de oluyor bir de. Bunu istemeden nasıl yapıyorum ben bile anlamıyorum ama. Orayı biz aldık. Bir şey atacak ya. Bak tam zamanında vallahi denk gelmedi. Her seferinde tam zamanına denk geliyordu. Şu an ben şok. Aa, vuruyor gerçek. Ben bunu bilmiyordum. Vurar diye tahmin ediyordum da. Gerçekten vurduğunu bilmiyorum. Aa. Sen bildiğin bayağı mallık yaptın ya onu yıkayayım diye. Orası gitti senin ya. O belli olmuştu zaten. Şöyle koyayım. Lan madenci sen kazma dışında başka adam akıllı bir şey yapmıyorsun ya. Sadece yeri iyi kazıyorsun o kadar. Sanki oyunun en iyi karakterisin. Vallahi kaybediyordum. Yani karakterlerimi. Ben ne yapıyorum lan? Şu an kendimi kafayı yemiş insan gibi sayıyorum. Bunu bazen başkaları size der ya. Ben şu an kendime benim yaptığım geçin ya. Madenci de geldiyse bizim iş bitti ya. Tamam. Sen orayı al, orada sıkıntı yok. Tamam, alabilirsin yani. Hadi bir kez daha vur lan. Şu özel güç bayağı iyi de. İyi kullanmak gerek onu. Hani şeyim var ya şu bizim. Basıyorum şu an. Efsanevi karakterinki. Biraz zor kullanılıyor işte.
Oha, hepsini alacağım neredeyse. Ben minnacık bir şey koydum, hepsini aldım. Hayır. altmış sekiz de kalamaz orada ya. Lan böyle şeylere çok uyuz oluyorum ben. Kazandım ama. Ha, şaka maka gerçek. Ben de on dakika yaptım. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmanıza gerek yok ama isterseniz olabilirsiniz. Nedeni ise gençler. Bu video gençler normalde arkadaşım için. Gençler kanalın adını zaten gösterdim. Gençler unuttuysanız videoya geri sayıp, sarıp gençler bakabilirsiniz. Gerçek bu videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz yorumlara bir şey yazarsınız. Beni de sevindirirsiniz işte gençler. beş yüz abone olacağız yakında. Mutlu oluyorum işte ya. beş yüz abone iyi bir şey. Yakında bir K falan da oluruz ama ona çok vardı. Lafı uzattım yine. on dakika yaptım. Şerefsiz tiplere benzedim. Bay bay.